Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Uğul. Bugün YouTube kanalımda size Zyxel'in bana gönderdiği dört G L T E Portable Router'ını inceleyeceğiz. Bu cihaz nedir? En başta onu söyleyeyim. SIM kartla çalışan bir router modem. Gelin şimdi kutu içeriğine geçelim. Açalım bakalım neler var. Ee, ondan sonra cihazın özelliklerini, detaylarını anlatayım ben size. Kutuyu açalım şöyle. Küçük bir zarif bir kutu da geliyor. Açtığımızda kutuyu direkt üstte cihaz bizi karşılıyor. Cihaz şu şekilde arkadaşlar. Üstünde dört tane gösterge, altında, e, bildirim ledleri var küçük ince gözüken. Üstte şu şekilde iki tane düğme mevcut. Biri açma kapama, biri de V P S tuşunun mevcut. Şu alt kısmında U S B giriş var. Micro U S B girişi şarj etmek için bu pille çalışan bir cihaz. Cihazımız bu. Ee, geçelim diğer şeylerimize bakalım neler varmış içinde. Ee, kullanım kitapçıkları var içinde arkadaşlar. Türkçe kullanım kılavuzu da mevcut içinde. Şöyle göstereyim. Türkçe olan diğer diller de mevcut. Cihazın tam kodunu verecek olursak arkadaşlar W A H yedi bin altı yüz bir diye geçiyor. Şöyle göstereyim. dört G sim kart destekli bir cihaz bu arkadaşlar. İçinden bir tane micro U S B kablosu çıkıyor şu şekilde. Güç adaptörümüz var bir tane çıkan. Şu şekilde bir tane güç adaptörü. Şu şekilde bunlar çıkıyor. Bir tane de pilimiz mevcut arkadaşlar. Değiştirebilir, çıkabilir bir pil. B M altı yüz kodlu lityum polimer üç nokta yedi volt iki bin miliamperlik şöyle bir pilimiz mevcut. Bu pil sekiz saate kadar kullanım sunuyor bize arkadaşlar. Cihaz bu şekilde. Cihazın detaylarına geçelim. Bize neler sunuyormuş onlara bir bakalım. Şimdi anlatayım kısaca bildiklerimden. Açma kapama şuradan yapılıyor, arkasından şu şekilde tırnak yardımıyla şu şekilde açılıyor arkadaşlar. Arkasında şu şekilde göstereyim. İki tane yer mevcut. Bir tane sim kart girişi, bir tane hafıza kart girişi mevcut. Şu cihazın arkasında normal eski tip, yani mikro küçük sim kartlardan değil normal sim kartlardan takılıyor. Hafıza kartı desteği var. Hafıza kartı da otuz iki gigabayta kadar destekliyor arkadaşlar. Hafıza kartını, pilimizi takalım. Şu şekilde takıyoruz pilimizi. Kapağı kapatıyoruz şimdi.
Bu cihaz ne işe yarıyor? Hemen onu anlatayım. Altyapı, internet altyapısı olmayan yerlerde kullanmak için bu cihaz alınır. İçine data, internet bağlantısı olan sim kartı takıyoruz arkadaşlar. Gittiğimiz işte tatil bölgesinde internet yoksa, işte dağda, bayırda, e, arabayla seyahat ederken internet olmayan yerlerde içine taktığımızda bir tane sim kart on kişinin internete bağlanmasını sağlıyor. Tabletle, bilgisayarla, cep telefonuyla bu şekilde bağlantı sağlayabiliyorsunuz bu cihazla. yüz elli megabit'e kadar indirme, elli megabit'e kadar da yükleme sağlıyor bu cihaz. Wi-Fi'de ise iki nokta dört gigahertz'te üç yüz megabit'e kadar indirme sağlıyor. Açma kapama düğmesi şu üst tarafta arkadaşlar. Basılı tuttuğumuzda bir beş on saniye kadar filan cihaz açılıyor. Şu şekilde yeşil bildirim ışığıyla açılıyor. Altında bildirim ışıkları mevcut. Bu müddetten sonra maviye dönecek, aktif olduğunu gösterecek. Ledlerinde ne işe yaradığını size anlatacağım. Kitapçığında da mevcut bunlar. Şöyle göstereyim. Kitapçığında da şu şekilde neler olduğunu gösteriyor. Önde içinde çıkanları belirtiyor şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde de kitapçığında bildirim ışıkları ne işe yaradığını söylüyor. Hemen onlara geçelim. Cihazda gördüğünüz gibi bu şekilde dört tane logonun altında bildirim ışığı var. Bu bildirim ışıkları ne işe yarıyor? Power olan, mavi olan aktif olduğunda çalıştığını belli ediyor arkadaşlar. Ee, S M S var bir tane şu şekilde. Bildirim geldiğinde mavi oluyor bildirim ışığı bunda. Wi-Fi iki nokta dört gigahertz yazan yerde ise aktif olduğunda mavi olarak gözüküyor. Yan tarafta yine cep telefonlarındaki gibi şebekenin çekim şeyinin olduğu yerde kırmızı yanan şu anda olan yer sim kart takıldığında dört G çekim olduğunda mavi olarak gözüküyor. üç G'de yeşil, iki G'de mor, çekim olmadığında bu şekilde yanar, kırmızı olarak belirtiyor. Cihaz bize ne sunuyor? Hemen onu anlatayım arkadaşlar. Ya da piknik alanına veya tatil yöresine gittiğimizde internet ağı bağlantısı yoksa içine taktığımız sim kartla on kişiye kadar interneti paylaşmamızı sağlıyor bu cihaz bize. Gerek var mı cep telefonundan harici diye soracak olursanız, cep telefonunda tabii pil ömrü az olduğu için yetersiz kalıyor. Bu cihaz içindeki iki bin miliamperlik batarya sayesinde sekiz saate kadar kullanım sağlıyor arkadaşlar bize. Cihaz ağırlığı yüz beş gram, bayağı hafif, elde de şu şekilde bir küçük power bank gibi düşünün. Bayağı düşük. Ekstradan cihazı power bank ile de şarj edebiliyorsunuz. Böyle bir güzel özelliği de var. Yani bataryası bittiğinde, ama dediğim gibi uzun bir sekiz saat sunum sunuyor. Yani bir altyapı olmayan piknik alanına, dağa, bayıra, yolda on kişiye kadar tablet, bilgisayar, laptopla bağlantı sağlayabiliyorsunuz bu cihazda. Cihazın piyasa fiyatı şu anda beş yüz lira civarında geziyor internet fiyatlarında. Yapısı güzel, üstü tıraşlanmış böyle bir plastik fırçalanmış gibi bir yüzeyi var. Cihaz alınır mı arkadaşlar? İnternet bağlantısı olmayan yerler için, kalabalık olan ortamlar için bence alınır bu cihaz. Çünkü internet data paketinizde bayağı bir olması gerekiyor bu cihaz için. Kullanım kolaylığı var. Cep telefonundan harici. Cep telefonlarında tabi o şey olarak gözüküyor. Hotspot diye gözüküyor. Ağ paylaşımı filan. Bunda direkt on kişiye kadar e, paylaşım yapabiliyorsunuz. Batarya ömrü uzun. Cihaz bu arkadaşlar. Cihazı almak isteyenler detaylı inceleyebilirler, bakabilirler. E, fiyatı dediğim gibi beş yüz lira cihazın fiyatı. Bize bu ürünü Zyxel firması gönderdi incelememiz için. Onlara teşekkür ediyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorumu beğeni yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.